Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Desteğe ihtiyacım var.
Minyonlar doldu.
Bir savaşçı asla unutmaz. Kendini kolla.
Saldır!
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
İlk kan. Düşman katledildi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Geri çekil.
Biri daha öldü.
Rakip seviye 4 oldu.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Minyonları kesmemi bekle.
Yakacağım.
Düşman kayıp.
Çalıya dikkat.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Kendini kolla. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Düşman katledildi.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Takım arkadaşın katledildi.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi.
Düşman kayıp.
Toplan! Bir düşmanı katlettin. Toplan!
Bir savaşçı asla
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Canım çok az.
Kendini kolla. Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Bir savaşçı asla unutmaz. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Düşman katledildi.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Biri daha öldü.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Kendini kolla.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir savaşçı asla unutmaz. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yapacağım.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Kuleniz yıkıldı.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Takımın bir kule yıktı.
10 yıldır tam da bu an için bilemiştim.
Kana susamış.
Brilliant tanking. Bu çok iyiydi. Durdurulamıyor.
Biri daha öldü.
2'de 2. 3'te 3. Takımın bir kule yıktı.
Zafer.
Hepsini derhal yok et.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Desteğe ihtiyacım var. Tamam.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Saldır!
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Saldır!
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Harika oyun.
Kendini kolla.
İlk kan.
Bir savaşçı asla unutmaz. Kendini kolla. Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Saldır!
Bir savaşçı asla unutmaz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Biri daha öldü. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Bir düşmanı katlettin.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Düşman katledildi.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Düşman katledildi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Geri çekil.
Bir savaşçı asla biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Düşman katledildi. Seri katil.
Harika oyun.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yapacağım.
Kaplumbağaya saldır.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Biri daha öldü.
Kana susamış.
Solo kill.
Seri katil.
Savaş büyüsü beklenir.
Saldır.
Kelleni kolla.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman 2'de 2 attı. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Ezip geçti.
Anlaşıldı.
Biri daha öldü.
2'de 2. Buraya kadar.
Daha tüm gücümü gösterememiştim bile.
Saldır. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Durdurulamıyor. Efsanevi. 2'de 2.
Bu çok iyiydi.
2'de 2. Saldır.
Superb damage.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Düşman katledildi.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Geri çekil.
Superb control. Kaplumbağaya saldır.
Rakipsiz.
Kaplumbağaya saldır.
Efsanevi.
Biri daha öldü. Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Efsanevi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Kendini kolla.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Düşman katledildi.
Canım çok az.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Ulti hazır değil.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Superb damage. Superb tanking. Bu çok iyiydi.
Kendini kolla.
Efsanevi. Zafer.
Hepsini derhal yok.